Ben Yüzbaşı Yusuf Kenan. Hayatı cephelerde geçen. Hem öksüz hem yetim Yusuf Kenan.
Cephenin arkasında 94 adet mektup var. Aşk var, sevgi var.
Mektuplarını okursanız yüreğiniz parçalanıyor.
Hakikatli beyim, mektubunuzu mütalaa eylediğimde.
Zehracığım, bugüne kadar düşman birçok defalar boğaza bahren
Anneannem de annem de bir mezarı bile yok diye üzülürlerdi.
Bazen bir karar vermek zorunda kalırsın. Bu öyle bir karardır ki sonunda öleceğini bilirsin.
Evet, Yüzbaşı Kenan'ın artık bir mezarı var diye düşünüyorum.
Ve artık Çanakkale şehidimiz Yüzbaşı Yusuf Kenan'ın İstanbul'da adını taşıyan, onun adıyla şereflenen bir de okulumuz var. Çanakkale'de gözünü kırpmadan ölüme giden, adını bilmediğimiz bir mezar taşı dahi olmayan binlerce yiğit vatan evladından biriydi Yusuf Kenan. Ondan geriye bir tek eşi Zehra Hanım'a cepheden yazdığı asırlık mektupları kaldı. Yüzbaşı Yusuf Kenan tam da Çanakkale Kara Muharebelerinin başladığı gün aldığı inisiyatifle savaşın gidişatını değiştirdi ve bir kahraman oldu. O Yusuf Kenan ki 250 kişilik bölüğüyle ikiz koyuna çıkan 2500 kişilik düşmanı durdurdu ve adeta Çanakkale Savaşı'nda bir başka destan yazdı. Henüz 34 yaşında vatan uğruna şehit düştüğünde ardında eşi Zehra Hanım'la 3 yaşında Rüçhan'ı ve 6 aylık Müjgan'ını bırakmıştı. Tıpkı binlerce Yusuf Kenan gibi. Şimdi o büyük kahramanımızın adı ne mutlu ki Sancaktepe ilçemizde Şehit Yüzbaşı Yusuf Kenan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde de yaşayacak.
Bu topraklar için gözünü kırpmadan şehit olan Mehmetçiklerimiz, Anafartalar kahramanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Çanakkale şehitlerimiz ve Yüzbaşı Yusuf Kenan, aziz hatıralarınız asla unutulmayacak. Rabbim sizlerden razı olsun. Mekanınız cennet olsun. 18 Mart Çanakkale Zaferimiz kutlu olsun.